Vize bir notu kırk sekiz olan, vize iki notu otuz olan ve final notu altmış olan bir öğrenci için bu işlemi mantıksal bir şekilde test edelim. Burada üretilecek sonuç vize birin yani kırk sekizin dörtte biri, vize ikinin yani otuzun dörtte biri ve final sınavının yani altmışın yarısı şeklinde olacaktır. Yani sonuç için üretilecek değeri tekrar ele alacak olursak on iki artı yedi buçuk artı otuz. Yıl sonu puanı için elde edilen sonuç kırk dokuz nokta beş olacaktır. Bu durumda verilecek karar öğrencinin kalması yönünde. kırk dokuz buçuktan elliye tamamlama gibi bir işlem yapmadığımızı varsayıyorum. Direkt olarak ortalama elliyi bulmadı ve öğrenci kaldı şeklinde yorumluyoruz. Şimdi ikinci bir örnek gerçekleştirelim. Vize bir notu altmış olan, vize iki notu seksen olan ve final notu kırk sekiz olan öğrenci için sınıfı geçip geçmediğini hesaplamaya çalışalım. Bu notlara baktığımızda direkt olarak kaldı sonucunu elde edebiliriz. Çünkü bir ana şartımız vardı. Final notunun elliden küçük olması durumunda öğrenci sınıfta kalmış oluyordu. Bu tarafta da final notu kırk sekiz olduğundan dolayı herhangi bir hesaplama yapmaya gerek duymadan kaldı sonucunu elde edebiliriz. Son bir örnek daha uygulayalım. Vize bir elli, vize iki kırk, final puanı seksen olan bir öğrenci için yıl sonu notunu hesaplayalım. ellinin yüzde yirmi beşini alacağız, kırkın yüzde yirmi beşini alacağız ve son olarak seksenin yarısını alacağız. Sonuç değerimiz on iki buçuk, on ve kırkın toplamından oluşacak. altmış iki buçukla öğrenci sınıfını geçecek. Testlerimizi gerçekleştirirken öğrencinin sınıfta kaldığı ve geçtiği senaryoları ele aldık. Sınıfta kalma sebebi finalden ellinin altında almak da olabilir. Finalden yeterli notu almasına rağmen vizeleri düşük olduğu için yıl sonu ortalamasının yetmemesi de olabilir. Sınıfı geçtiği senaryoda hem finalden yüksek not alması gerekiyor elli veya üzerinde, hem de ortalamasının toplamda ellinin üzerinde olması gerekiyor ki bu örneği de ele almış olduk uygun bir şekilde. Böylece problem çözme yaklaşımlarını inceledik. Artık bir sonraki videomuza geçebiliriz.